Hiç söylemiyor zaten bir şey.
Evet arkadaşlar. Dur abi, yayın hala başlamadı bu arada.
Onun psikolojisi de çok çöktü Sedat.
Evet.
Psikolojisi.
Evet.
Zaten dertli.
Evet arkadaşlar.
Ben her gün arıyorum.
Ee, evet yine bir şeyler oluyor.
Bırakmıyorum bilerek. İçini döküyor.
Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar.
İçini atmıyor en azından.
Ben bunu hallediyorum.
Arıyorum onu öbür her gün arıyorum bilerek.
Şöyle. Yine bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar.
Kimse arama bile döksün diye.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft
Çok çok şey yaptı yani.
Gel diyorum görsün diyorum.
oynuyoruz. Evet, koptu.
Boş ver ne hali varsa görsün diyor.
Arkadaşlar bu bazen böyle kopuyor.
Seni düşünüyorum, sen ne düşüneceksin diyorum ya.
Da siz bir dakika arkadaşlar. Yine bir şeyler oluyor.
Gece döküyor.
Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar.
İçinden o umursamıyor ki.
Evet şöyle.
Vallahi umursamıyor. Bize düşündüğümüz kadar kendini düşünmüyor o kadar. Onu vallahi bak ha.
Evet arkadaşlar.
Bırak diyorum, boş ver.
İki paket sigara içiyormuş gene.
Ha.
Böyle halletmem lazım.
Tamam zayıfladı.
Arkadaşlar bekleyin.
Lazım.
Daha da zayıflaması lazım.
Lazım. Sen de bu ara almışsın bu arada.
Bekleyin.
Yok be zayıfladım ya.
Zayıfladın mı? Ya göbek fazla
Ha.
Evet şöyle.
görünüyor.
Böyle
Ee,
Ha.
Bilinten gibi oldum baksana. Çek çek. Çek vallahi çekmiyorum ya. Vallahi çekmiyorum ya. Çek, böyle oturuyorum ya ondan sana öyle geliyor.
Bu sefer öyle olsun.
Hele sus konuşma sıska. Şu kocana bir şey söyle Tülin. Sanki benden aşağı yanıkları var da.
evet arkadaşlar şöyle.
O da bana söylüyor. Orası ayrı mesele. <laughs> Ben de bu ara bayağı kaçırdım.
Bakalım bakalım. Evet tamam.
Senin suratından belli oluyor kilo aldın.
Kollarım
Evet şöyle.
Saçlarının rengini de değiştirdi.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam. Şimdi ben de bu videoyu atmadım arkadaşlar.
Kestirdi zaten.
Ama evet
Kısa.
Kardeşin saçını görmedin mi?
inşallah
Şu kadar.
Kardelenin bayağı kısa.
şöyle
O kadar keşke diyor daha da kısaltsaydım baba diyor. Manyak mısın kızım diyor.
arkadaşlar evet.
Sevmiyorum diyor uzun saçı. Çocuğa bak. Ha. Şeyde duşunu alıyor, tamam mı?
Şöyle birin
Saçını kurutuyor, eliyle düzeltiyor, çıkıyor hemen erkek gibi.
İşte.
evet abi birinci slota niyeyse ilerleyemedim.
Ne uğraşacak çocuk ya.
O da mı kısalttı saçlarını?
O da biraz
Niye öyle oldu?
Biraz daha kısalttı galiba.
çok kısa istemiyor.
He. Annem
Bak şimdi. Yuh, niye öyle oluyor?
Annemle aynı hizada mı?
Neyse.
Seninki daha uzun sanki.
Benimki daha uzun. O daha kısa.
Seninki uzun.
Benimkini yıkayınca daha da
Hmm, kaydetmemiş buraları.
Seninki şeyde hizada biraz daha aşağı iniyor.
Neyse hızlıca yapalım. Abi neredeydi arkadaşlar bu ya?
Oo Sedat. At koşar ne yapıyor?
Benimki bir de yukarı çıkacak daha.
Ee,
Ondan sonra duş aldıktan sonra. Benimki biraz daha toplu Sıcak duş aldıktan sonra.
Evet arkadaşlar.
Daha kısa.
Hmm, kaydetmemiş buraları. Neyse hızlıca yapalım.
Aşağı
Abi neredeydi arkadaşlar bu ya? Tam buldum.
Bir de yukarı çıkacak daha.
Ee,
Duş aldıktan sonra. Biraz daha toplayacak duş aldıktan sonra.
evet arkadaşlar.
Daha kısa.
Hmm, kaydetmemiş buraları. Neyse hızlıca yapalım. Abi neredeydi arkadaşlar bu ya?
Evet, güzel.
Güzel. Tam buldum. Ana bak burayı da kaydetmemiş. Ee,
Düşünebiliyor musun o sandalyeye?
burayı da kaydetmemiş.
Sen koydun değil mi?
Ayaklarını koyuyor.
Evet arkadaşlar.
Tutamıyor çocuk ayaklarını fazla aşağıda.
Hmm, kaydetmemiş. Allah dur.
Ya mutlaka yukarı kaldırması gerekiyor.
Neyse hızlıca yapalım. Abi neredeydi arkadaşlar bu ya?
Evet, güzel.
Güzel. Tam buldum. Ana bak burayı da kaydetmemiş.
Tamam.
Ee,
Düşünebiliyor musun o sandalyeye?
Chat kaybolur. Burayı da kaydetmemiş.
Sen koydun değil mi?
Ayaklarını koyuyor.
Evet arkadaşlar.
Tutamıyor çocuk ayaklarını fazla aşağıda.
Hmm, kaydetmemiş. Allah dur.
Ya mutlaka yukarı kaldırması gerekiyor.
Hmm, ne yazacaktım? Abi neredeydi arkadaşlar bu ya?
Evet, güzel.
Güzel. Tam buldum. Ana bak burayı da kaydetmemiş.
Tamam. Set.
Ee,
Öyle
Chat kaybolur. Burayı da kaydetmemiş.
Bu kadar öğrenci yok dedim ya. Sen koydun değil mi?
Onlar da bile en yirmi beşe kadar çıkıyor çocuk ayaklarını fazla aşağıda.
Evet arkadaşlar. Hmm, kaydetmemiş. Allah dur.
Ya mutlaka yukarı kaldırması gerekiyor.
Hmm, ne yazacaktım? Abi neredeydi arkadaşlar bu ya?
Evet, güzel.
Güzel. Tam buldum. Tamam güzel.
Ana güzel.
Burayı da kaydetmemiş.
Set.
Ee,
Öyle
Chat kay...
He? Diyorum sen çalışıyorsun diye ben de şu an tutturamadığım hesabımı kontrol ediyorum.
Chat. Bir yazalım lütfen.
Vallahi aradım telefonu.
Bir şeyler yazalım chat'e ya.
Niye kapatmış? Tuğçe de aramış.
Bir şeyler yazalım chat'e arkadaşlar. Böyle olmaz ama.
Tuğçe'nin de açmamış.
Böyle olmaz.
Şarjım bitti acaba?
Ya yok, kapıyı seçtim. Evet, burada lav havuzu vardı. Ben burayı toparladım.
Onu açmıyor. Oraya gitmemizi mi istiyor? Ha, sistem mi yapıyor acaba?
Evet tabii şöyle.
Telefonu açmayayım.
Buradan
Ama hepsi apar topar başıma toplansın. Ne oldu diye.
Vallahi gittim. Eşyalarını götürdüm.
burayı seçiyorum.
Burada gerek var mı dedim. Bence yok dedim yani.
Chat ee,
Dedim hani çok acil bir şey var olursa dedim ararsın dedim yani.
ne yazacaktım oğlum ben? Set hmm, şöyle toprak yaptım da ben bu blokların altında kaldım. F beş ile kendime bakacağım.
Ben kapatacağı zannetmiyorum da. Şimdi o sil gözü almaz.
Doğru mu? Çünkü bizden gelecek başka insan yok yani.
Kır şurayı.
Belki yazmayı unutmuş olabilir.
Ah, tamam. Evet kaldık. Çok güzel. Ah, dur. Dur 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 dur.
Bunu bulamazsın.
Şöyle abi.
Arıyor ya devamlı.
Bari şöyle ben de durun. Tam seyirci moduna geçtim.
Bir daha yok.
Şöyle çıkalım bakalım. Tamam.
Ne oldu, bunlar hepsi Berat mı?
Ha, çıkarmışlar.
Kocası da Berat.
Bir sürü belge falan göstermişler.
Ha.
Suçsuz oldu ortaya çıkmışlar.
Abi şurayı da mahvettim de şurayı da bir kapat.
Bülent Polat da.
Hı, tamam.
Ha, Bülent Polat çıkmış da Engin'i de bugün saldılar.
Gene başlarlar ha.
Evet tabii canım, şey yapmış.
Ne olacak? Para verdiler. Mal, mallarına, paralarına el koydular.
Enerjim geliyor, enerjim diye şey yapmış gene. <laughs> Onları da geri alacaklarmış.
İyi para.
Avukat paraları değil, paralar değil de arabaları falan geri alacaklarmış. Avukatlar uğraşacakmış onlar için de. Arabaları emniyete falan vermiyor ya.
Alırlar ya.
Onlar işte gösterirlerse hani, hani faturasını, ıvırını, zıvırını her şeyi verir.
İşte en son dükkanı çıkardıklarında avukatlar öyle bir muhabbet olmuş yani, sormuşlar.
Arkadaşlar delireceğim, delireceğim, delireceğim. Bir, bir.
Önce demiş Engin'i, Engin Bey'i çıkaralım. Ondan sonra her şey sırayla demiş. Onlar için de dava açacağız.
Abi.
Araçlarını da geri alacağız demişler.
Olmuyor. Delireceğim, deliriyorum.
Bu amca acayip para kazandı bunların sayesinde bile, biliyor musun?
Hı?
Böyle böyle değil.
Keyboard hala açılmadı.
Evini bilmiyorum.
Abi bir aç şunu ya. He? Güzel ya şöyle.
Bak Dilruba diye bir kız var. Kızı konuşmadan dolayı içeride tutuyor.
Set
Yok ya, saldılar onu da.
Tamam ya, yapmadı çıkmasın.
Ya yatmadı da işte ama yedi ay on almış cezası var.
sıfır
Yani de,
Tekrar aynı şeyi yaparsa
desek.
devlet, devlet
onu.
Şöyle sıfır.
erlerine gittiği zaman en azından o ceza aldığı karşılığı.
Ne? Abi set sıfır. Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Ç. Ne oluyor abi?
Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar. Slash slash.
S. Oğlum rezil T koyacağım. Sıfır yazacağım. He, oh be.
Ay.
Oh be, sonunda sildi.
Herkesin derdi başka.
Ama abi ben böyle yapmayacağım.
Bir derdim yok.
Benim var anne.
Böyle set
İnşallah derse başlamaz.
yanlış yaptık. Sıfır.
Onlar derse başlayacaklar. Onun te- şey şarjı bitti bence.
Ya şarjı bitti ya kapattım ama kapatmaz.
Oğlum Creeper ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani şarjı
Fişi çekmeme olmaz hastanede de.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun?
çekemedi herhalde.
Hani ne yapıyorsun?
O, o öyle bir şey olabilir. En büyük ihtimal o yani.
Ne yapıyorsun? Şuraları da kırabiliriz. Fazlalık.
Yani
Abi burası boş kalmış.
İnternete de bakamıyor şimdi.
Allah'ım yarabbim.
sen orada
Her türlü oyundan atıyor ya. Her türlü oyundan atıyor.
Arar onlar beni. Ulaşamayınca gelir
Bir
Vallahi bugün
kontrol ederler.
kapat şunu. Bir kapat şunu.
bugün yapacak bir şey yok ki yani.
E şimdi ararlar beni. Ge- Ulaşamayınca gelir kontrol ederler. İlgilenirler benimle diye düşünüyordur.
Chat. Keyboard. Slash slash. Ha bu galiba yazmıyor. Evet, yazmıyormuş.
Bir de bu kad- kadın çıkana seviniyor insanlar ha.
Hmm, çok var.
Değil mi?
Şöyle toprak yapalım.
Bunlar da kaçar.
Buraları da şöyle.
Bana buna arabalar marabaları alsınlar volta hepsi ha.
Güzel güzel. Tamam arkadaşlar ya.
başkası paralar başkasının bulur bulur.
Bayağı iyi. Bakalım. Şu an yayın kaç dakika olmuş? on bir dakika yapmışız arkadaşlar doğru oyunu. Bence uzatalım da. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir yatak yapalım. Evet tabii yukarıya ben televizyon yapmıştım. Onu kaydetmiş mi? Bir o mi? Bir o Mi? Bir o
Kapatmıştır
Arkadaşlar ya ben burayı kırdım. Şaka mı? Mi? Bir o
Uyuyacaksa uykusu varsa, serum merum bir şey yoksa kapatmıştır belki.
kırıp duruyorum ben burayı. Şurayı da kırmışım.
Kapatmıştır.
Arkadaşlar ya ben burayı kırdım.
kırk yıl hapsini istiyorlar
Şaka mı?
Ha.
Ne oldu bir anda serbest?
Aa, delireceğim.
Bir anda her şey serum merum bir şey yoksa kapatmıştır.
Delireceğim, delireceğim.
Kırıp duruyorum ben burayı.
Durdum müdür. Hatamı buldum.
Arkadaşlar delireceğim, delireceğim. Şurayı da kırmışım. Delireceğim, delireceğim. Ee, arkadaşlar ya ben burayı kırdım.
Arkadaşlar.
kırk yıl hapsini istiyorlar.
Şaka mı? Arkadaşlar.
Mış.
Delireceğim.
Serum merum bir şey yoksa
Bakın ben buraya delireceğim.
Delireceğim, delireceğim.
hazırlamasını yap.
Bariyer bloklarıyla kapattım ki
Arkadaşlar delireceğim, delireceğim.
hani cam böyle kötü olur.
Şurayı da kırmış, delireceğim.
Delireceğim. Cam kötü olacağı için. Ee, arkadaşlar ya ben burayı kırdım.
Arkadaşlar.
Şaka mı?
Roblox oynuyormuş baba. Ha.
Arkadaşlar.
Baba.
Oğlum,
Kesin oynuyordur, aynen aynen.
Delireceğim.
oğlum bu ne lan? Bir, iki, üç tane birden bağlı.
Bakın ben buraya duruyorum ben
Delireceğim,
Ondan sonra
burayı.
delireceğim.
geldiğinde gündüz gün içerisinde gelirsen
Bariyer bloklarıyla kapattım ki
Arkadaşlar delireceğim, delireceğim.
Nerede?
sabahtan okula
hani cam böyle kötü olur.
Şurayı da kırmış, delireceğim.
Delireceğim.
Ne verecek?
Cam kötü olacağı için.
akşam altıya kadar
Ee, arkadaşlar ya evet ben burayı
Arkadaşlar.
yediye kadar, altı buçuğa kadar
kırdım. Ee, şaka mı?
Bence ona kadar yaparsınız onu.
Arkadaşlar.
Ama
Kesin oynuyordur, aynen aynen.
Delireceğim.
oradan, oradan geldiğinde üç tane birden bağlı. Kaldırın mı?
Bakın ben buraya
Oradan geldiğinde yemek yiyecek.
Delireceğim, delireceğim.
duruyorum ben burayı.
Belki de burada yemeyecek bile. Gün içerisinde geldiğinde
Bariyer bloklarıyla kapattım ki
Arkadaşlar delireceğim, delireceğim.
evde yenecek artık. Çünkü
hani cam böyle kötü olur.
Şurayı da kırmış, delireceğim.
Delireceğim.
Akşam O da sabah
Cam kötü olacağı için. Ee, arkadaşlar ya
Arkadaşlar.
buçukta dersi başlayacak.
ben burayı kırdım.
Oradan da okul bittikten sonra dershaneye geçecek.
Ee, şaka mı?
Birden bağlı. Kaldırın mı?
Bakın ben buraya
Ya biz hemen yiyeceğiz, onun yemeğini alacağım, eve götüreceğim ben.
Delireceğim, delireceğim.
Babası çalışacak burada.
bariyer bloklarıyla kapattım ki
Arkadaşlar delireceğim, delireceğim.
Varsa. Onun yemeğini vereceğim, eve gelecek.
hani cam böyle kötü olur.
Yiyecek, geçecek, ödevlerini hemen yapacak.
Delireceğim. Cam kötü olacağı için.
O da sabah dersi başlayacak.
Ee, arkadaşlar ya ben burayı kırdım.
Oradan da o arada da işte yemek yiyip ödevlerini ya okul ödevlerini
Ee, arkadaşlar ben yayını bitiriyorum burada.
Ben burada yayını bitiriyorum.
Nasıl yaptım?
Bakın ben evet, başlık yanlış olmuş arkadaşlar. O P U B G Mobile olmayacak. Farklı olacak. Ama şu an değiştiremiyorum.
Geçecek ödevlerini
Cam kötü olacağı Neyse gerek yok arkadaşlar zaten.
Kazandı.
Ee, arkadaşlar ben yayını bitiriyorum burada.
Ödevlerini yap, okul ödevlerini yapması.
Ben burada yayını bitiriyorum.
Neden ne sporu?
Genizleri tıkanıyor. Spor, voleybolu bırakma dedi. Voleybol açar dedi.
Bakın ben evet, başlık
Var mı dedi voleybol, basketbol neyle ilgileniyorsun? Bu voleybolla ilgileniyorum dedi.
yanlış olmuş arkadaşlar.
Bıraktı ama şu sıralar. Bırakma dedi, devam et dedi.
O P U B G Mobile olmayacak. Farklı olacak. Ama şu an değiştiremiyorum.
Geçecek ödevlerini
Cam kötü olacağı Neyse gerek yok arkadaşlar zaten.
Vakıfbank'a olacağım.
Ee, arkadaşlar ben yayını bitiriyorum burada.
Ödevlerini yap.
Arkadaşlar ben bu bunları tekrar etmiyorum.
Ben burada yayını bitiriyorum.
Mutfağına.
Kendisi tekrar ediyor bu arada.
Spor okullarının açılışına Zehra Güneş gelecek. Voleybolu bırakma dedi.
Tut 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 tut. Evet, başlık
Konakta var bir de Karşıyaka'da.
Tut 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 tut. Yanlış olmuş arkadaşlar.
Bıraktı ama şu
Konağı biliyor mu kızım ya? Ne var konakta Allah var ya.
Nasıl gidecek konağa Cem? Cem konağa nasıl gidecek konağa?
O P U B G Mobile olmayacak. Farklı olacak. Ama şu an değiştiremiyorum. Arkadaşlar ya. Neyse gerek yok arkadaşlar zaten. Yayın delirdi.
Konakta var bir de Karşıyaka'da.
Tut tut.
Amcası Tuana konağa sürekli gidemez.
Yanlış olmuş arkadaşlar.
Bıraktı ama şu
Konağı biliyor mu kızım ya? Ne var konakta Allah var ya.
Nasıl gidecek konağa Cem? Cem konağa nasıl gidecek konağa?
O P U B G Mobile olmayacak. Farklı olacak.
He?
Ama şu an değiştiremiyorum. Arkadaşlar ya. Neyse gerek yok arkadaşlar zaten. Yayın delirdi. Hmm, şu an toparladı kendini ya yayın. Tut tut.
Amcası Tuana konağa sürekli
Arkadaşlar bu arada yarım saatlik video gidecek. Uçabilir miyim artık?
Cem konağa nasıl gidecek konağa?
O P U B G Mobile olmayacak. Ama şu an değiştiremiyorum. Arkadaşlar ya. Neyse gerek yok arkadaşlar zaten. Yayın delirdi. Hmm, şu an toparladı kendini ya yayın. Tut tut.
Amcası Tuana konağa sürekli
Arkadaşlar bu arada yarım saatlik video gidecek. Uçabilir miyim artık?
Giraycığım.
Ay.
Yok.
Oğlum bak sen kaç gündür evimin üstündesin.
Arkadaşlar ya. Yayın delirdi.
Allah aşkına bir git.
Şu an toparladı kendini ya yayın.
Hmm, öldüm mü? Tut tut. İstemem.
Ya var ya
Arkadaşlar bu arada yarım saatlik video gidecek.
Ya!
Uçabilir miyim artık?
Giraycığım.
Ay.
Oğlum bak sen kaç gündür evimin üstündesin.
Arkadaşlar ya. Yayın delirdi.
Allah aşkına bir git.
Şu an toparladı kendini ya yayın.
Hmm, öldün mü? İstemem.
Arkadaşlar bu arada yarım saattir
Ya. Uçabilir miyim artık?
Arkadaşlar yayın iyice delirdi.
Oğlum bak sen kaç gündür evimin üstündesin.
Ben kapatıyorum yayını.
Allah aşkına bir git. Hmm, öldün mü? İstemem.
Arkadaşlar bu arada yarım saattir.
Ya.